Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. A'dan Z'ye serisinin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ops, pardon, pardon, pardon. Arkada Rek'Sai'de Rammus koymuştum biliyorsunuz. Kalmış yanlışlıkla. Bu da şimdi yanlışlıkla kalmış. Pardon, pardon.
Thirty seconds until minions spawn.
Hallettik. Hepiniz hoş geldiniz. Renekton oynuyoruz bu bölümümüzde. Benim çok sevdiğim bir şampiyon kendisi. <clears throat> Karşımda da kim var? Wow! Haram haram haram. İki top var karşımda. Yani iki top dediysem iki kişi yukarı geliyor yani. Biraz üzebilir bu galiba bizi. Umarım çok üzmez ya. Umarım çok üzmez ya. Şampiyondan biraz bahsedeyim. Ondan sonra çok zorlu maceramıza atılacağız.
Minions have spawned.
İki topa karşı yani iki ve bir oynayacağız. İki kişiye karşı bir kişi oynayacağız. Leşil ve Wukong'a karşı Renekton olarak oynayacağız. Bunun pasifi şu aşağıda sıfıra yüz diye bir bar var ya. O mana değil, manamız sıfır değil. O kırmızı ee, Fury dediğimiz olay. Biz düz vuruş yaptığımızda falan filan falan filan <clears throat> şey dolduruyor işte. O kırmızı bar doluyor yavaş yavaş. Şu an ben, benim ağzımın içine atlayabilir iki kişi birlikte. İlk Q vereceğim bu arada. Yok ananın. Ya bir basın gidin arkadaş. Bu ne ya? Adamlar ciddi ciddi taktik yapmış. iki ve bir oynuyorum ya. Vay arkadaş. Neyse ben de çok rahat bir şekilde yeteneklerinden bahsedebilirim. İşim gücüm olmayacağı için. Atla abi atla gel gel. Minyonların içinde bir ağzına vurayım. Bu arada minyonlardan deneyim puanını kaçırmamaya çalışıyorum ama adamlar da bilerek kaçırtıyor bana. Hadi bakalım ne halt yiyeceğiz görelim. O öyle doluyor işte. O Fury dediğimiz olay ellinin üzerindeyken bizim yeteneklerimiz o Fury'den kullanıp daha da kuvvetli bir şekilde özellik özelliklere kavuşuyorlar. İyi dövdüm bu sefer. Lan bir git. Q yeteneği böyle etrafında dönüyor. Ee, elli Fury'nin aşağısındayken Q attığımızda Fury doluyor. Bu Fury, Fury'ye ne diyor? Kızgınlık mı diyorlar? Ben Fury diyeceğim. Bilmiyorum çünkü Türkçesini tamamen. elli Fury'nin üzerindeyken de Q attığımızda eşek gibi can doluyor. Normalde de can doluyor da çok az. Fury ile attığımızda eşek gibi can doluyor ve hasarı artıyor ve alanı artıyor. Alan artıyor muydu ya? Artıyordu galiba. Öyle işte böyle alan hasarlı bir yeteneğimiz. En çok kullanacağımız yetenek. Bütün yeteneklerimiz birer tane olsun. Şurada iki kişi bekliyorlar şu an. Çakal çakal bekliyorlar. Wukong da görünmez olup mu girecek? Ne yapacak? Wukong da oradan çıktı. Vay arkadaş, terbiyesizlik ya.
Ben bunları keseceğim ama altıdan sonra ben bunları keserim. Şimdi bile dövüyorum yani. Z mi geliyor? Z geliyor. Hemen cam potumuzu basalım. Z gelmiyor abi ya. Karşının golemlerini çalmak nedir ya? Z çok değişik bir insan. Güzel. Flash'ını attırdık. Wukong burada değildi. Ben de vurdum ağzına adamın. Tamam, Q yeteneğini söyledik. W yeteneği bastığımızda sonraki düz vuruşumuzu sersemletmeli yapıyor. Ee, daha fazla vuruyor. Fury'li attığımızda daha daha fazla vuruyor. Budur. E yeteneği de böyle deş geç tarzında, neydi Türkçesi ya? Del geç mi deş geç mi, öyle bir şeydir muhtemelen. Slice and Dice, aynen. Wukong mu orada yine ya? Bana mı geliyor Wukong? Zed kırmızıyı çalabilmiş mi bari? Çalabilmiş, güzel.
First blood.
<clears throat> Bu E yeteneği de anın
Double kill.
böyle ağzına vururum. Yere. Terbiyesiz. Zed ne zaman yardıma gelecek acaba? Çok merak ediyorum ne zaman yardıma gelecek. Neyse. E yeteneği de böyle, eğer ilk E'mizi attığımızda bu E yeteneği kayıyor işte öyle. İlk E yeteneğimizi attığımızda bir tane e, hedefe değerse e, bir kere daha atılabilir oluyor. Bir kere daha atılabilir olduğunda bir kere daha atıyorsun yani. Budur. Bir de e, o delip geçtiğimiz kişiler kişilerin zırhını kırıyor bu E yeteneği. Güzel, minyonlar buraya yapışacak ve ben altı olacağım. Bunların yani o Wukong burada. Güzel, Wukong orada. Artık baş başayım seninle Lee Sin.
An ally has been slain.
Seninle çok güzel vakitler geçireceğiz. Senin flash'ın da yok değil mi? Koçum benim, hadi. Hiçbir şey yapmayacağım. Öyle öleceksin. Yanında yürüyeceğim.
You have slain an enemy.
Hadi vay vay. Terbiyesiz.
Şurayı da yardıralım. Yani Zed değişik bir insan. Tabii Veigar benim hakkımı burada savunuyor da. Neyse. Sallasın herif, garip garip konuşuyor ya. Ignore'u çakar. Yolumuza devam ederiz. Ultimizi de anlatmaya başlayabiliriz. Şimdi <clears throat> bastığımızda can sınırımız artıyor ve e, o arttığı kadar da can yükleniyor bize. iki yüz can yüklendi mesela demin kullandığımızda. Etrafımıza hasar veriyoruz. Çok az, hani gün ateşinden daha az bir hasar veriyor etrafa öyle. Ee, aynı gün ateşi gibi çalışıyor. Tamamen aynı şekilde. Ve ulti açık olduğu sürece bize o fury dediğimiz kaynak doluyor kendiliğinden. Yani çok abartı fazla değil ama böyle doluyor. Hani fury potu bas-, basmış gibi. Akıl oyunları.
You have been slain.
Abi yani şu iki ve bir giriyorum, adamların kaçtığı cana bak. Zed'in yaptığı sokukluğa bak açıkçası.
An enemy has been slain.
Neyse. Sakin olmak lazım. Kim aldı orada kill'i? Lee Sin mi Wukong mu? İyi, Wukong salağı almış. Ben rahat rahat Lee Sin'e karşı devam edeceğim. Bak bak, beyinsizliğe bak, beyinsize bak. Beyinsiz. Git şuradan ya, git. Git. Ha, alacak bir de orada farm alacak. Eminim yani buna.
An enemy has been slain.
Wukong neyine girip orada hareket ediyor.
Enemy has been slain.
Garip garip şekil şukul yapıyor bilmiyorum da. Lee Sin'imiz gelmiş. Ben şimdi seni Lee Sin öldürtmem mi lan? <laughs> Şerefsiz herif. Yani Lee Sin benden seviye olarak geride kalmadı. Neden? Çünkü Zed geldi burada benim alabileceğim minyonları ittirdi. Üzerine zaten Wukong gelip bu herife kill verdi. Normalde iki ve bir bir koridorun avantajı seviyede önde olmaktır. Hani bir kişi olan, yani benim açımdan seviyede önde olabilecektim. Onu da olamadık.
Bakalım. Bekleme süresinde azalma önemli bir şey Renekton için. O yüzden bekleme süresinde azalma artı hasar veren güzel ucuz bir eşyamızı alıyoruz. Şuraya bir de totem koyacağım ben. Wukong şerefsizi gelmesin yine. Hatta buraya pembe koyacağım ben. Gel. Gel abicim gel. Gel o pembeyi kes bakalım. Ben sana neler yapacağım. Gel. İkinci olarak E fullleyeceğiz. Ee, minyonları çift dikiş geçtiğimizde hem güzel minyon temizliyor hem de e, zırh kırması artacağı için.
An ally has been slain.
Şu anda Fury'mizi harcamıyoruz.
An enemy
Lee Sin geldiği anda
killing.
ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne bu hareketler? Wukong da burada değil hani. Fury doluyor ya, ben buna kulede bir gireceğim. Hadi uza.
You have slain an enemy.
Son anda kalkan bastı herif, kurtuluyordu. Bir posta daha gittik herife. Yani bir posta gittik deyince yanlış anlamayın.
Your team has destroyed a turret.
Bu arada eşek gibi can yeniliyor. Bunu söyle, söyledim mi hatırlamıyorum. Ama yani anlamışsınızdır herhalde ne kadar hayvani bir can yenileme verdiğini. Q yeteneği. Yani vurduğumuz hasarı oranla can yeniliyor. Tabi bunu Fury'li kullandığımızda daha da hayvani oluyor. Ne oluyor orada? Şimdi gelelim fasulyenin faydacıklarına. Gün ateşi kasacağız. Lee Sin ne aldı? Hasar alıyor değil mi? Zırh kasacağız ilk önce o zaman. Aslında şunu satıp var ya. Çok fena şeyler geliyor aklıma. Yapacağım ulan.
An enemy has been slain.
Satmak ne kadar mantıklıydı bunu sorgulayabilirsiniz.
Killing spree.
Ben de sorguluyorum halen. Ama gün ateşine giden yolla çekilen çile kutsaldır diyerek
Ally has been slain.
Zed'in profesyonel oyunculuklarını izliyoruz derken kesti adam. Güzel. Leşil, leşil. Sana geliyorum bebeğim. Ha bu adamın aldığına göre eşya almanın mantığını da açıklayayım. Adam e, zırh delme al, alıyorsa zırh yerine can alabilirsiniz ilk geri dönüşünüzde. Adam hasar alıyorsa, yani saldırı gücü alıyorsa
Team has destroyed.
Bir dakika. Heh. Adam saldırı gücü alıyorsa da zırh alabilirsin. Sen ne yapıyorsun lan? E abi. E. Hani e yani. Senin yumurtan var mı bakayım? Yok.
Ally has been slain.
Wow baby!
Double kill.
Çok şekildi be. Ortalarına geçtim. Menzili yükseltilmiş bir Q'yu bir çaktım. Abav! İşte bu. Gel gel sen de keserim. Potlarımı bastım. Geliyorum sana. Gel. Gel. Gelme lan. Aha eşul. Zubam! Şuraya gideceğim. Görüyoruz abicim, gideceğiz de yani. Herif görünmez olacak, bir şey olacak. Za böyle attırırlar flash koçum.
An enemy has been slain.
Çok iyi. Bu arada bu E'nin delgeç muhabbeti var ya. İlk E'yi attığımızda Fury kullanmıyor. İkinci E Fury harcıyor. Fury'li kullanmak istersek, hani Fury'miz yüksekse.
Unstoppable.
Umarım ölürsün Zed. Bırakıyorum seni. Gelmiyorum Caitlyn. Hadi. Baby'le Vette. Beybele Vette ne ya? Bunu bana biri açıklayabilir mi? Beybele Vette nedir ya? Ben niye Beybele Vette dedim? Güzel. Gün ateşimizi tamamladık. Pembe totemimi kesti. Vicdansız. <clears throat> Şimdi hasar alacağız. Aynen öyle, doğru duydunuz. Hem de ağır hasar alacağız. Bunu da doğru duydunuz. Hydra kasacağım.
Rampage.
Hydra Renekton'la güzel oluyor.
Double kill.
Sinerjisi var çünkü. W Fury'siz kullandığımızda iki oto atak vuruyor. Hani daha fazla vuruyor değil mi? iki oto atak vuruyor. Fury ile kullandığımızda üç oto atak vuruyor. Ve bu Hydra'nın o alan şeyi var ya, işte güzel bir sinerji oluşturuyor. Ayrıca Q'su hem güzel alan hasar veriyor. Böyle dört v bir, beş v bir atmalık O P bir karakter oluyoruz. Şu an üç v iki atabilirim gibi Blitz yardımcı olursa.
Tüh be, adamı tam kesmiştim. Ne oldu, ne oldu? Hayır nedir Caitlyn, sen vurdun. Anam. Anam Caitlyn gıdıklıyor lan. Canım gitmedi Caitlyn'in vuruşuna. Hadi Blitz. Hadi adamım. Hadi birini çek. Hadi koçum. Hadi lan. Gittim minyon mu çektin? Dört kişi bir... Dört insan bir minyon var orada. Gitti minyon çekti ya. Çok değişik ya. Gel ya, gel gel gel. Gel güzel kardeşim gel. Ananın... Tabi bütün takım bana odaklanınca doğal olarak ölmek zorunda kalıyoruz. Ama bir gider, üç gelir.
Has been slain.
Gerçi iki gitti, Z de öldü orada. Neyse. Olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu oyun bizde. Tiamat'ımızı alacıyık, alacıyık, aldık. Güzel. Şöyle bir olay var. Tiamat'ı bastıktan hemen sonra Q basabiliyoruz. O Tiamat'ın animasyonu iptal oluyor. Şöyle bak göstereceğim. üç, iki, bir. Gördünüz mü? Bu da e, Renekton'da Hydra'nın, Tiamat'ın iş görme şeylerinden birisi.
Has been slain. Dominating.
İş görme mekaniklerinden birisi diyeyim. Minyon açısından tabii ki de gerideyim. Çünkü iki v bir'dim koridorda. Olalım bir zahmet. Bunu Renekton'un ultisini çok nerflediler. Bu bir gerçek. Renekton'un ultisini çok nerflediler.
Has been slain.
Kaç veriyor? dört yüz veriyor. Bu altı yüz elli yedi yüz falan diye yani. Hayvan gibi bir can sınırı artırıyordu. O konuda çok nerflediler.
Your team has destroyed a turret.
E bizi mi kandırdın yani bu konu? Sen ne yapıyorsun? Ha. Vallahi kardeşim.
Has been slain.
Ölüsün ya. Yalnız bizim takım ne kadar kötü oynuyor ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum da bildiğin çok kötü oynuyorlar ya. Hani çok kill aldık da bokunu mu çıkardı diyeyim, ne diyelim anlayamadım da. Bir sağlam bir kötülük var takımda şu an. Bir geri döneyim ben. Gel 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 abicim gel. Gel sen gel. Hadi Blitz, hadi Blitz. Hadi. Hadi yoluna koçum. Yürü. Çakal ya.
Canımız bayağı bir arttı. Yani bu fulleniyordu neredeyse. O derece düşünün. Böyle bir durumda neredeyse fullenmişti canımız eskiden. Surrender'ı da verdiler. Biraz kısa bir <laughs> oyun oldu. Biliyorum ama gerçek bir tek atan Renekton oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu ya ne kadar çabuk geçti ya. Çok eğlendim ben var ya bu. Gerçekten çok çabuk geçti bu oyun. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim yeniden. Beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Ciao demeyeceğim tabii ki de. Ciao ne lan? Bay bay. Kendinize iyi bakın.